Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz, sevgili dostlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gönen merkezi 15 kilometre mesafede olan çok güzel bir köydeyiz sevgili dostlarımız. Ve bu köyümüzde 4 dönüm sevgili dostlarımız, 4 dönüm görmüş olduğunuz hem bu ana halter üstünde yola cephe hem de köy içinde resmi yolu da mevcut ve köyün içindeki yolumuzda cephe yerimiz. Sevgili dostlarımız, yerimiz 4 dönüm zeytinlik olarak içinde bol miktarda zeytin var. Fakat tapu niteliğinde arsa sevgili dostlarımız ve fiyatımız çok uygun. Bu fiyat uygunluğundan dolayı biz direkt hizmet vermek adına direkt buraya geldik ve sizlere güzel bir çekim yapmaktayız. Bakın görüyorsunuz şu anda köy hemen hatta bu görünen evler şu anda biraz daha alt tarafta kalıyor. Zeytin ağaçlarının hemen alt tarafı da köy. Sevgili dostlarımız, ben sizlere ana halter üzerinden çekim yapıyorum şu anda. Ama dediğim gibi yaklaşık yol, bu yoldan, mevcut olan yoldan yaklaşık 100-150 metre aşağımızda köy sevgili dostlarımız. Konum olarak harika bir yerde. Gönen merkeze dediğimiz gibi 15 kilometre mesafede, imara açık arsa sevgili dostlarımız, yerimiz arsa. Fiyatımız çok uygun. Sizlere fiyatımızı açıklama kısmında belirteceğiz. Bakın. Şu şekilde. Ve yolun hemen üst tarafı da binlerce dönüm orman sevgili dostlarımız. Bakın. Meşe ormanı. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.